Stonehenge, İngiltere'nin sisli ovalarında yükselen dev taş bloklarıyla sabahın ilk ışıklarında büyüleyici bir görüntü sunar. Bu antik yapı binlerce yıl boyunca insanlığın merakını ve hayranlığını üzerinde toplamıştır. Her bir taş, geçmişin derinliklerinden gelen sırları ve bilinmeyenleri barındırır. Gizemli atmosferiyle Stonehenge, tarih boyunca pek çok efsaneye ve araştırmaya konu olmuştur. Bugün bile bu taşların nasıl ve neden buraya yerleştirildiği sorusu hala yanıtını aramaktadır. Stonehenge'in inşa süreci farklı tarihsel dönemlerde çeşitli toplulukların katkılarıyla şekillenmiştir. Arkeolojik bulgular bu anıtın yapımında kullanılan taşların uzak bölgelerden taşındığını gösteriyor. Özellikle mavi taşların kimler tarafından getirildiği ve hangi yöntemlerin kullanıldığı araştırmacıların üzerinde durduğu önemli sorular arasında yer alıyor. Farklı toplulukların işbirliğiyle gerçekleşen bu süreç, Stonehenge'in sadece bir yapı değil, aynı zamanda bir kültürel buluşma noktası olduğunu ortaya koyuyor. Her yeni bulgu, bu gizemli anıtın geçmişine dair daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyor. Dev taş blokların Galler'den taşınma süreci dönemin mühendislik becerilerinin sınırlarını zorluyordu. Antik çağda kullanılan yöntemler günümüz teknolojisinden oldukça farklıydı. İnsan gücü, basit araçlar ve doğal kaynaklar bu zorlu taşımada başrolü oynadı. Taşların kilometrelerce uzaklıktan nasıl taşındığı dönemin teknolojik imkanlarıyla yeniden canlandırılıyor. Her adımda karşılaşılan engeller ve çözüm yolları antik mühendislerin yaratıcılığını gözler önüne seriyor. Bu süreç hem tarihin hem de insan azminin etkileyici bir örneğini sunuyor. Stonehenge'in inşasında hangi toplulukların rol aldığı konusunda çeşitli teoriler ortaya atılmıştır. Bazı uzmanlar Neolitik dönemin çiftçilerinin bu anıtı inşa ettiğini öne sürerken Beaker kültürünün de yapım sürecine katkıda bulunmuş olabileceği düşünülmektedir. Ayrıca druidler ve antik astronom rahipleri gibi mistik grupların Stonehenge'in amaç ve tasarımında etkili oldukları iddia edilmiştir. Her bir teori, yapının işlevi ve dönemin toplumsal yapısı hakkında farklı bakış açıları sunar. Bu toplulukların inşaat teknikleri ve dini inançları Stonehenge'in gizemini daha da derinleştirir. Stonehenge'in taşlarının gün dönümleri ve ekinokslara göre özenle yerleştirildiği görülüyor. C G I animasyonlar bu astronomik hizalanmanın nasıl gerçekleştiğini ayrıntılı biçimde gösteriyor. Yapının taş dizilimi güneşin yıl içindeki hareketlerine göre tasarlanmış olabilir. Bu özellikler Stonehenge'in bir astronomi takvimi olarak kullanılmış olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Araştırmacılar taşların konumunun mevsimlerin belirlenmesinde önemli bir rol oynadığını düşünüyor. Böylece Stonehenge'in işlevi yalnızca bir anıt olmakla sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda gökyüzünü gözlemlemek için bir araç olarak da öne çıkıyor. Stonehenge'in ruhani bir merkez olma ihtimali tarihçiler ve arkeologlar tarafından uzun süredir tartışılıyor.
Yapının eski topluluklar için toplu törenlere ve ritüellere ev sahipliği yaptığı düşünülüyor. Özellikle taşların dizilimi ve konumu buranın kutsal bir geçiş kapısı olarak kullanılmış olabileceğine işaret ediyor. Bu tür ritüellerin toplumsal birliği güçlendirdiği ve bireylerin yaşamındaki önemli dönemeçlerde gerçekleştirildiği tahmin ediliyor. Stonehenge'in mistik atmosferi onu sadece bir anıt değil, aynı zamanda manevi bir buluşma noktası haline getiriyor. Modern bilimsel yöntemler Stonehenge'in gizemini aydınlatmak için kullanılıyor. Lazer tarama teknolojisi sayesinde yapının detaylı haritaları çıkarılıyor ve taşların yerleşimi inceleniyor. Karbon testleri ise taşların ve çevresindeki materyallerin yaşını belirlemeye yardımcı oluyor. Tüm bu gelişmiş tekniklere rağmen Stonehenge'in tam olarak ne amaçla inşa edildiği ve nasıl taşındığı gibi sorular hala yanıtlanabilmiş değil. Araştırmalar ilerledikçe bu tarihi yapının sırları yavaş yavaş ortaya çıkmaya devam ediyor. Gün batımı ile birlikte Stonehenge'in taşları uzun gölgeler oluşturur ve manzara adeta bir sır perdesine bürünür. Bu an yapının kimler tarafından inşa edildiği sorusunu yeniden akıllara getirir. Binlerce yıldır cevapsız kalan bu gizem, Stonehenge'i dünyanın en eşsiz tarihi yapılarından biri haline getiriyor. Her taş, geçmişin bilinmezliğini ve insanlığın merakını simgeliyor. Stonehenge'in sırları onu ziyaret eden herkes için büyüleyici bir deneyim sunmaya devam ediyor.